Muhammed'in yazdıklarından başlayabilirsin.
Yüce Kur'an-ı Kerim'i Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yazdığı bir kitap olarak dahi tavsif etmek başlı başına bir hata. Lakin madem sorarsın, aydınlatmak bize vazifedir. İzah edeyim. Muhammed Aleyhisselam'ın Kur'an'da zikredilen hadiseleri kendisi yazabilmesi için Zebur'u okumuş olması gerekir. Vefatından 2 asır sonra Arapçaya çevrilen Zebur. Ve dahi İncil'i okuması icap eder. Vefatından handise 3 asır sonra Arapçaya çevrilen İncil'i. Keza Hristiyanlığın kulaktan kulağa yayılan hadiselerini bilmesi icap eder. Bunlar Muhammed Aleyhisselam yaşar iken Süryani lisanı iledir. Menşei ve müellifi belirsiz İncil'lerdendir. Ve kadim Slav lisanı iledir. Thomas'ın çocukluk İncil'i de öyledir. Ve Kıpti lisanı iledir. Yine Midraş Rabba kadim İbranice iledir. Hülasa-i kelam, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Kur'an-ı Kerim'i kendisi yazabilmesi için zikrettiğim bu tüm lisanları biliyor olması icap eder. Lakin Muhammed Aleyhisselam ne bu dilleri bilmektedir ne de o devrin Arapları bu rivayetlerden haberdardır.